Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Servisi yeni binasında modern bir görünüm eşliğinde kırk bir yatak kapasitesiyle hastaların hizmetine sunuldu.
Elazığ Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliğine bağlı Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Servisi, hastalara daha geniş ve ferah ortamda hizmet sunmak amacıyla yeniden inşa edildi. Hastane yerleşkesi içerisinde bulunan ve daha önce Lepra Hastanesi olarak kullanılan binada güzel bir dönüşüm sağlandı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan göğüs hastalıkları uzmanı servis sorumlusu uzman doktor Osman Öz, ihtiyaç neticesinde binayı göğüs hastalıkları servisi olarak düzenlediklerini kaydetti.
Elazığ Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Kliniği artan ihtiyaç üzerine, yani hasta sayısının artması, talebin artması, e, yoğun bakım ihtiyacının olması göğüs hastalarının, e, bu binayı eskiden lepra hastanesi olarak kullanılan binayı göğüs hastalıkları olarak e, bizim genel sekreterliğimiz yeniden inşa etti. E, kullanılmıyordu zaten, rantable kullanılmıyordu bu bina. Bizim de ihtiyacımız vardı. E, dört odada yirmi dört tane hastaya hizmet veriyorduk. E, yani her odada altı kişilik yataklar bulunmaktaydı. Bu da uygun değildi yani hastaların tedavisi için. E, böyle bir ihtiyaç duyunca genel sekreterimiz de bu binayı e, bize tahsis etti. İşte yeniden yapıldı.
Öz, servis hakkında da bilgiler verdi.
Burada yirmi bir, yirmi beş tane odada otuz bir hastaya hizmet vermekteyiz. Yani yatak sayımız arttı. Aynı zamanda konforlu oldu tabii odalar. Sağlığa daha uygun, e, tedavi açısından, hastaların takip açısından daha da uygun bir klinik haline geldi. E, bize tabii diğer e, illerden de buraya, bölge illerinden de hastalar geldiği için yoğun bakım ihtiyacımız oluyordu. on yataklı da yoğun bakım servisimiz oldu. Bu yoğun bakımda hem birinci basamak hem ikinci basamak, aynı zamanda üçüncü basamak e, yoğun bakım hizmeti verilebilecek hastalar olduğu zaman bu düzeyde bir yoğun bakım servisi açıldı. E, bizim işte şu anda toplam yirmi beş odada yirmi bir, yirmi bir tane odamız tek kişilik odalar. E, geri kalan dört odada iki tanesi iki kişilik, iki tanesi üç kişilik odalar. Yani çok rahat, konforlu bir biçimde hastalar e, tedavi edilebilecektir bundan sonra. İhtiyacımız da büyük bir oranda karşılandı.